Evet arkadaşlar, bugün elimde Samsung Galaxy J7 Prime var arkadaşlar. Hem de arkası 5 5 büyüklüğü, bir büyüklüğünde bir kamera. Android özelliği var bunda. Ve şu anda telefonu attığımızda bir göz geliyor. Android. Şu anda elimde bir Android Samsung Galaxy J7 Prime var. Şu anda yenilenmiş bir telefon. Ama annem eskiden almıştı. Çok güzel bir telefon arkadaşlar. Popüler bir olan telefon. Bütün Android özelliğiyle uzun Android özelliği var arkadaşlar. Hiç uzun uzun bozulmuyor. Bozuluyor. Burada Samsung yazıyor. Çünkü telefon Samsung zaten. Bunlar ses, bunlar bu mikro alanı, ben şarjı taktım. Bu benim eski telefonum arkadaşlar. Ama şu anda Infinix'teyim. Infinix'e geçtim. Infinix'te bozulduktan sonra babamın Redmi Note 13'ünü alacağım arkadaşlar. Ama annemin zamanında böyle bir telefonlar var mıymış? İnceliği çok güzel arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Yani her şey çok güzel. Çok güzel bir telefon. Dokunmatiği bile var. Burada alt şey var. Bu bölünmüş ekran. Bu uygulamadan çıkma tuşu. Bu da geri tuşu. Arkadaşlar ama dünyanın en iyi kaliteli, çok demli yani. Kamerası da 5 kamera büyüklüğünde. Çok güzel arkadaşlar. Hatta feneri de büyük. Feneri devasa büyük ki. Benim Infinix'imden daha büyük. Burası mikroen girişi. Mikroen. Burası kulaklık girişi de var. Ama ben takmıyorum. Bakın burada da batarya ne olduğunu yapıştırıyor. Arkadaşlar bunları eskiden ben yapıştırmıştım. Çünkü sünnetim vardı o zaman arkadaşlar. Bakın batarya yapılacağı yazılıyor zaten. Android.
İyi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.